Evet değerli Clio dört alem. Aracımızın tampon değişimini yapacağız. Sıfır boyalı makyajlı kasa tamponumuz. Bu tamponumuzda kulakları kopmuş. Değişim olacak. Evet, eski kasa tamponumuzu söktük. Kasa tamponumuzu birazdan takacağız. Yani şu alt plastiğini de ondan takacaktık ama sıfırla değiştirme kararı aldım. Tampon takmadan önce şu diğer tampondaki bu plastik parçayı alın arkadaşlar. Çünkü parça serviste dahi yok. Maalesef. Tamponun üzerinde gelmiyor. Tabii taktık tamponu. Bayağı bir zorladı bu eski tamponun yerleri, bayağı bir arabayı deforme etmiş. Uğraştım epey, biliyor musun? Şöyle abim selektör atıyor. Tamam. Abi kısalar aç. Aha. Ayarını da yapmıştım zaten farların. Tamam, uzunları aç. Sağ zahmet. Evet, bunlar da uzunlar. Tamam abi. Bu şekilde. Hayırlı uğurlu olsun. Eyvallah. Kartı çekersen. Abi şu kaputuna da bir macun çektim. Kötü duruyordu.